Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane yok hatta 4 tane bir tane mobil dünyanın en çok oyunundan oyunlarını derledim. Birinci oyunumuz Call of Duty Mobile. Oyunda çevrim bir şekilde arkadaşlarınızla sohbet edebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar ediyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Oyuna girelim. Ben de videoyu durdurayım. Yoksa uzun sürüyor video. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdim. Gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Buradan gireceğiniz haritayı seçiyorsunuz. Ama seviye atlamanız lazım bunları girmeniz için. Ben gireyim bir tane. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, girdim maçımıza. Gördüğünüz gibi. Bir tane düşman vurayım. Diğer oyunumuza geçeceğim. Bakın. Don. Ya bıçakladı beni. Yok, silahla vurdu. Oha, oradan nasıl vurmuş? Ya vuramıyor. Evet, yeniden doğmuştuk. Aha adam. Neyse ben arkadaşlar adamları vurup geliyorum o zaman. Yok. Öyle videoyu durdurmuyorum ya. Ya abi adam çok güzel oynuyor. Neyse arkadaşlar. Bu video oyunda anlamış oldunuz zaten. Ve videoyu durduralım ve diğer oyunumuza geçelim. Evet. Diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Diğer oyunumuz Mobile gelmiş. Çok güzel bir savaş oyunu arkadaşlar. Savaşıyorsunuz. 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 Kuleler yıkıyorsunuz. Şöyle ben de balkondan bakayım bir şeyler var mı?
Evet, balkonda duralım biraz. Ya da balkonda durmayalım ya. Ben balkonu pek sevmiyorum. Sinekler falan, böcekler falan geliyor. Evet, oyunumuza girdik. Küçük bir klasik maç yapalım. Ben oyunu başlatıp hemen geliyorum.
Mobile Legends.
Evet arkadaşlar, maçımıza girdik.
5 seconds till the
Oyuna ben de yeni başlıyorum.
Smash them.
Birkaç gün oldu başlayalı.
Deployed.
Bir abla önerdi abla arkadaşlar bu oyunu bana oynamamı.
Launch attack.
Bakın arkadaşlar, şu kaleler var ya, bakın.
Go on, sound the horn of victory.
Şurada kuleler var. Bakın şu kuleler yıkmak bakın.
First blood.
Böyle bir oyun işte. Kaleleri yıkıyorsunuz, savaşıyorsunuz arkadaşlar.
Slay them all!
Diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Raid. Hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdim. Gördüğünüz gibi animasyon başladı. Evet.
I think I'll pass on this one.
Elhain, I think he likes.
No. Well shot!
Aa, bu kolay bot bayağı.
The arbiter can.
Bu kısa bir oyun. Bunu bitirebiliriz.
Four of them are very. By the light!
Anladım oyunun nasıl bir şey olduğunu.
I'm glad.
Adamların üstüne tepiniyorsun ve savaşıyorsun. Oo. Evet. Dayı geldi.
If I can hit it.
Ay! 7.
We.
Saldırın. Hadi be. Yenildim. Onu zaten yenmek çok zor.
I thought these champions may have been the ones.
Hangi karakteri seçmek istiyorsunuz ya?
Yet it seems I have failed. To let this task I have you.
Benim favori karakterim arkadaşlar bu.
İlk şampiyonumu seçtim. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. Diğer oyunumuza geçelim istersen. Hadi bakalım.
Awaken, warrior.
Evet arkadaşlar. Diğer oyunumuzda bir dakika, ismini söyleyeyim de siz indirebilirim. Bu diğer oyunumuzda bu arkadaşlar, bakın. Girdim. Şu an oyuna girdim. Bir Osmanlı padişah oyunu arkadaşlar. Bu benim hesabım var bunda. O yüzden ben kayıtlıyım. Benim kalemde olmayacak arkadaşlar siz girdiğinizde. Size daha bir düşük bir kale olacak. Bu oyun son zaten arkadaşlar. Evet, oyununuz yükleniyor. Arkadaşlar oyunu sildiğinizde geri yüklediğinizde hesabınız kayıtlı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaleleri oluşturuyorsunuz. Ben eskiden savaşmıştım. Bunları yükseltiyorsunuz falan. Size biri savaşmaya geldiğinde. Mesela birisiyle savaşalım. Bizim buralara yabancı birileri gelmiş. Evet. Şu an
Osmanlı kılıcını kuşanan... Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
onlar savaşa dursun. Biz de bir sefere bakalım. Ama burada bir şey yok ki. Hadi bakayım kim yenecek?
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle savaş oyunlarını göstermemi istiyorsanız aşağıda bir kanala abone olabilirsiniz. Neyse, hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda yine böyle şeyler çekeceğim, merak etmeyin. Hadi bay bay.